Ya Cihan her şeyini soyuyorsun. Gene o maskeyi çıkarmıyorsun kafandan ya.
Vallahi ya. İyice bak.
Vallahi nedir Allah'ını seversen o nedir ya?
O ne ya?
Sadomazoşist misin nesin oğlum ya? <laughs> Beyler 20 tane bot var.
O ne lan? Basıldık dur.
Baba baba.
O ne lan? O ne lan? O ne? Bir daha yap. Bir daha. Bir daha yap. <laughs> Bir dakika.
Kalkıyor.
Bir dakika. <laughs> Ekran görüntüsü aldım. Ekran görüntüsü aldım. Ananı avradını. Ananı avradını. <laughs>
Geri düşüyor. <laughs>
Düşünmeyeceğim.
Oo, bir dakika. Aynen beni şaha kaldırın.
Oo, tamam.
Şaha kaldırın beni.
Dur ayaklarını kaldırayım. <laughs> Öyle durma, öyle durma.
<laughs>
Oh. Biraz orjiye döndü bizim mevzu. <laughs> Ay.
Hadi bakalım.
Buraya atladım ya daha iyi.
Nereye atlayalım? Nereye? İşaret koyun.
Sarı güzel, atlayayım mı?
Şaka yapıyorum tamam iyi.
Alanla uğraşmayalım.
Anlamsız bir paket los. Çok anlamsız.
Oha adamlar iniyor.
Ben adamlar sol taraf hep bot. Sağımda bir kişi var benim. Işaret devam.
Yeah. Gördüm gördüm. Yes.
Bir kişi daha geliyor.
Bir kişi bize geliyor.
Bot.
Kesin. Kesin oraya atladıysa %100. Gel buraya. Gel buraya. Ya benimsin ya kara toprağın.
Nerede o?
Kanka şeye gitti. 275 tarafına. Ya verir miyim ben onu ya?
Var mı patlayıcımız? Ben buldum bir tane.
Oo, şuraya deniyor bir tane.
Pardon, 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 pardon. Pardon kanka. Pardon. Pardon. Hadi patlatın. Bomba var mı?
Burada patlatıyorum kubbeyi.
Okey. Patlat abim patlat. Patlat abim patlat. Yukarıdakiler de bot. Lan bir sürü bot attı ya.
Ben hiç aşağılara inmiyorum. Direkt koşalım. Kill kasalım.
<laughs> Ulan.
Abi.
Kilkas kanka ekmeğindesin biliyorum kanka.
Hadi kasalım.
Oğlum bu ne?
Zevkini alalım ya. Lootumuz var zaten. Ben gidiyorum. 250 mermi bana yeter. Oo gerçek gerçek.
Beyler.
Gerçek bunlar.
Hayır. Bunu yapamazsın. <laughs> Gerçek bu. Gerçek.
Gerçek gerçek gerçek.
Birini bitir vurdum ya. Kaldırıyor şu an he. Kim var yukarıda?
Gerçek. Evde mi?
Gazi kaldırıyor, kaldırıyor.
Evde mi?
Sağda dışta sağdan var.
Abi yürü yürü oradan çıkalım.
Abi şey yok,
Gel gel.
Sağından var.
patlayıcı yok ama sende.
Gel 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 gel. Var bende var var var.
Çabuk kaldırıyor.
Hayır. Ah! Helal.
Bravo.
Twitch'çi. Kız yayıncıyı vurdun.
Bunu da vururdum ya. Bunu da vururdum.
Kız yayıncıyı vurdum. Çekala. Aşağıda da bir bok yoktu affedersiniz. Oh.
Olan bana oldu ya.
Oh.
Çıplak dolaşırsanız geldim.
Oh. Diğer adam nerede? <laughs>
<laughs> Bayılırım.
Ay.
Admin UA ne yapıyor şu an?
Şu ses ne? Çok iyi değil mi bu ses? Aa, bot. Hayır, o bot benim. Hayır. Hayır, ben vuracağım onu. Ben vuracağım onu. Oha lan düşme. Nasıl bir botsun oğlum sen? Niye ölmüyorsun ya? Bot bey. Botçuk. Botçuk bey vardı biliyor musun ya? Ses aldım arkamdan lan.
Abi orada adam var.
Geldim abi.
Bot ya.
Botçuk bey. Herhalde 20 tane attı ya bot. 2 tanesiyle karşılaştık. Lan arkaya drop attı ya lan. Fuck. Beyler arkaya drop attı. Drop'un vermiş olduğu yetkiye dayanarak drop'la kendimi karı koca ilan ediyorum.
Oha. Bazuka atıyor, bu normal.
Aklımı aldı ya. Oğlum 40 tane bot ya. Bunu Allah'ını seversen ya. Alan dışına da bot drop atılmaz ki ya. Bot da atılmaz da.
Burada iki kişi var. Üç kişi oldu.
Geleceğim sana abi, bir dakika.
Oynuyor bunlar bana.
Geldim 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 geldim. Hala patlatan var lan arkaları. Artık bitmiştir ha botlar.
Bana gelenler normal abi. Oynuyorlar. Biri şurada. Diğerini bilmiyorum şu an için. Solda da var. Evet. Şuraya oynayabilirsiniz abi. Bir kişi var orada. Sağdan, sağdan. İki kişi oldular. İşaret.
Su açmadı ya.
Eyo.
Adam gelemez ama.
Geldim, annen için geliyorum. Annen için geliyorum.
Solda var, solda var.
Sarı mark duruyor, sarı mark duruyor, sarı mark duruyor Atakan.
Tamam. Öl kahpe. Sen de öl kahpe. Hemen önünde abi. Alana girmeliyiz.
Okey.
Oğlum bu ne lan? Nasıl vuruyor bu? Oha. Fren var mıydı onda? Yoktu değil mi? Hadi gidelim.
Yok.
Bok gibi sekiyor silah ya. Sıkmayacağım. Hemen önümüzde lan.
Bunların bir arkadaşı daha var. Bekliyordur bizi.
Kesin. Evlerde mevlerde bir yerde bekliyor.
Kubbe dönerse sıçtığımız andır ha. Şuradalar, sabit duruyor.
Nice.
Beyler alandan keselim bunları ya.
Önümüze mi çıkıyorlar lan? Bir şey mi gördüm?
Ha, ben de. Aynı gördük. Öldüler. Fren var mı fren abi? Fren lazım.
Bakıyorum. Bunda yok.
Şuna bakacağım.
Hadi be. Arka geldi.
Geç arkama.
Darla oradan darla. Arkalayacağım. Arkalayacağım.
Çabuk olman lazım. Sağdan geliyor, sağdan geliyor. 7 kaya arkasında. Ben Mahmut abiye döndüm. 7 bak o AVM 7 salak kit basıyor.
Uzak darlıyor beni.
Tamam abi sen cover al. Bize geliyor ya bu.
Aykut tepene geliyor Aykut.
Bize geliyor Aykut. Tepeye geldi. Öl artık ya göt. Amma uğraştırdın.
Uy! Ya bu kadar ya. Uyum budur ya. Süperdi. Ya 3x'e harbiden bayağı bir sığlaştırdı ya.
Bende iki var ya.
Zar zor vuruyorum ya. Tepe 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 gösteriyor.
Yok yok. Sadece kaldı ya. Başka da kimse yok. Yanaşın yanaşın. Yanaşın.
Bir onlar kaldı galiba ya.
İşte.
3 kişi kaldı işte, onlar da orada.
Hı hı. 4 kişi olabilir.
Pardon.
4 olabilir.
4 kişi kaldı.
Sağ üstüne biri çıkabilir yalnız ha, dikkat.
Ben çıkıyorum öncesi.
Yok.
En az 3 onlar. Yok Mahmut abi burada.
O da düştü.
Mahmut abi çık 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 önümde.
Çık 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 çık.
Ay! Ben de sen de. Bravo.
Bir kaldı.
Abi şarjör değiştirme. O alışkanlığı bırak.
Bir kaldı. Bir kalan annesiz nerede kim bilir.
Son adam direkt mi öldü?
Annesiz. Bunu kim attı? Molly.
Ben.
Direkt öldüyse farklı bir yerde arayın.
Son adam direkt öldü.
Direkt öldü ya.
Tamam, bir tane farklı bir yerde.
Lan bir dakika, şurası mı lan? Sanki şurası gibi geliyor bana. Burada ceset var, ne alakaysa.
Burada bende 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 bende.
Lan ananı kaçamadım. Sağa donuyor. Benim tam üstümde sağda. Hayır.
Woo, bitches.
<laughs>
Dur, şu dansı istiyorum. Telif yemek istemiyorum. Hadi Aykut kıvır benimle beraber.